Sebzeli ciğer sote. Malzemeler: 1 tane soğan, 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Soğanları ekleyip kavuruyoruz. 2 tane top biber, 2 tane sivri biber. Biberleri doğrayıp hafif kızaran soğanların üzerine ekliyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası. Salçayı kavurduktan sonra yarım çay bardağı su ilave ediyoruz. 2 tane domatesin kabuklarını soyup doğruyoruz. Domatesleri ekleyip karıştırıyorum. 1 çay kaşığı 7 türlü. 1 çay kaşığı pul biber. 1 tatlı kaşığı tuz.
Yarım kilo tavuk ciğerini orta büyüklükte doğruyoruz. Tavuk ciğerini ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağını ekledikten sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Ciğer sulanmaya başladıktan sonra ara ara karıştırıyorum. Ciğer pişip hafif dibini tutmaya başladıktan sonra ocaktan alıp bir 5 dakika dinlendirip servis ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.